Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla dayıma mükemmel bir gün geçirttireceğiz. Nereye gideceğiz? Luna Park'a gideceğiz. Bakalım neler yaşanacak.
Canlı yayına katıldığında bu yani kadınlarla niye katılıyorsun sen?
Gel senden katılalım.
He?
Gel senden katılalım. Senden mutlu olalım.
Tamam da ben davar gidiyorum. Ben ne
Davar. Davar gidiyorsan ben ne yapabilirim? Sen davar. Davarın peşinde mi koşayım ben ya? Yayıncıyım ben.
Tamam da şimdi o yayında erkek yok mu?
Şimdi sen de yarın yayını açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bu şeyi eline geçince bu imkan.
Tamam.
Sen de kadınlarla yapacaksın.
Tamam da ben her saate yapamam ben işte.
Senin gibi kereste kim ne yapsın da izlesin ki?
Ne ya ben senden fazla benim hayranlarım.
Allah Allah.
Tabii canım.
Allah Allah.
He.
Vay kozalağa bak hele.
Evine misafir bile ediyorlar beni.
Allah Allah.
Tabii.
Bana da buyur gel diyorlar da zamanım yok. Senin gibi boş zamanım yok.
Allah Allah.
Tabii canım.
Benim altımda araba istediğim saat gelirim ben.
Geliyorsun o işte bizim altımızdaki araba rotarlı geliyor.
He. He, tamam.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha da çoban demeyin. Adam uyanık cin gibi.
Çobanda da ne marifetler var biliyor musun?
Var var he.
He.
Bunun gözünü ben açtım arkadaşlar.
Tabii.
Bu köyden getirdim.
Onlar da üç tekerlekli arabayla şalgam satarken öyle söylüyor.
3'te 4 tekerliydi.
Dört tekerli miydi?
He, bir tanesini eksik sayma.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi iki ihtiyar genci Luna Park'a getirdik. Luna Park'ta eğlenecekler, challenge yapacaklar.
Seveceğiz. Seveceğiz arkadaşlar.
Luna Park Challenge.
Challenge.
Daha önce geldiniz mi?
Daha önce gelmiştim. Benim bir tecrübem var ama bunun tecrübesi yok. Bu ilk defa parka, daha doğrusu şehire ilk defa iniyordu.
Daha önce geldiniz mi?
Daha önce geldim de buraya gelmedim.
He. Yani.
Luna Park'ın ne olduğunu biliyorum yalnız.
He, turist değiliz diyor yani.
He, turist değiliz yani.
Biz de eminim.
Köylüyüz ama yine de şehri biliyoruz yani.
İyi bakalım hadi göreceğiz ne kadar biliyor.
He.
Evet, hadi videoya geçelim. Evet, şimdi ilk gondolla başlıyoruz. Şöyle geçelim.
Evet.
Şöyle başka.
Geçelim.
Genelde şurada baş köşeden yerimizi alalım.
Geçelim.
Evet.
Geçelim. Dur, gel. Kayınoğlan. Geçtin mi? Gel şöyle bin, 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 geç, geç.
Ne geçti?
Geç, geç.
Sen oraya otur. Sen?
Gel, gel, Ben gelmiyorum.
Bir dakika. Olmaz. Kandırdım.
Enişte niye gelmiyorsun sen? Sen bizi kandırdın enişte.
Babamı almadık ama. Bir dakika, bir dakika. Durdursanıza. Bir dakika, babamı almadık.
Devam devam.
Dayı <laughs> gene kekledi bizi.
He? Vallahi bizi kandırdı yine bu.
Bir dakika. Durdursanıza. Bir dakika, babamı almadık.
Devam devam.
Dayı <laughs> gene kekledi bizi.
He? Vallahi bizi kandırdı yine bu. Nasıl üç aya getirdi lan bizi bu?
Ulan buradan köye uçarak gideceğim ha. <laughs>
O kadar da cahil değiliz be.
Bakacağız.
He?
Biraz sonra görürüm seni. Bir daha sana.
<laughs>
Lan durdursun durdursun.
Dayım kelleşti. Dayım cidden kelleşti.
Lan enişte nasıl kandırdın bizi be?
Ya nasıl tezgah düşürdü?
Nasıl tezgaha düşürdün bizi var ya? Seni yakacağım ben. Sen gittin enişte be.
Latu çok fazla, çok fazla bastınız.
Lan yakacağım seni enişte. Sen benim tezgahımı düşeceksin. Seni ben güldüreceğim enişte.
Aha iniyorlar.
Bekle geliyorum ben bekle. Dur dur. Dur bekle geliyorum ben.
Şimdi bunun intikamını çarpışan otoda alalım.
He, evet orada alacağım şimdi onu.
En hızlısı hangisi? Aha bu. <laughs>
Lan sen ne kadar hızlı gidersen git biz arkadan yetişiriz be.
Hızlı mı? Hızlı mı gençler?
Yakacağım seni enişte. He. Hadi kaç bakalım he. Yakacağım seni he. Hadi bakalım he. Buna marifet lazım. Seni yakacağım ben enişte. He sen.
Al sana!
Ha?
Al sana düşman!
He.
Kozalak!
He. Gördün mü böyle sürülür bu araba.
Hop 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 hop!
He. He. He.
Allah!
He. Kaçsana ya. Böyle konuşmaya benzemiyor bu iş işte. He? He. Bu dağda davar gütmeye benzemiyor işte böyle. Hadi. He. Hadi. Böyle çevir. Sen giden duruyorsun giden arabaya çarpıyorsun işte.
<laughs>
Ne düşünüyorsun emmi?
Vallahi hiçbir şey düşünemiyorum. Çok heyecanlıyım. Evli dul bekarım. Tutun beni kaldırın. <laughs>
İyiydi.
Ayakkabını.
Emmimin ifadesini aldım.
Enişten ifadesini aldım. Bu dağda davar gütmeye benzemiyor.
Arkadaşlar insan kaynını arkadan çarpar mı? Arkadan çarptım. <laughs> Arkadan.
Bu da duran arabalara çarpıyor. Şöyle şoförlüm var, böyle şoförlüm var diye.
Sen nereden aldın ehliyetini? Bakkaldan mı aldın?
Erdemli'den aldım ben ehliyeti.
Köy muhtarından mı aldın ehliyeti?
Erdemli'den aldım.
Şimdi sıradaki oyuncağa geçiyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi bunlara bineceğiz.
Arkadaşlar nikah masasına oturur gibi kaynımına yan yana oturduk.
En hızlı mod hangisi ise o modda gidelim.
Normal gibi.
Hazırsa en hızlı mod hangisi ise
Normal ayarlayalım.
En hızlı.
en hızlı.
Veriyorum ayarı o zaman.
Ha.
Yok yok hızlı verme. Gerçek midem bulanıyor.
Ayarı veriyorum.
Bulansın bulansın.
Hadi.
Hasta olurum oğlum.
Ya,
Hastane yakın.
Poşet var, poşet var.
ya Allah bismillah.
Miden bulansın bulansın bir şey olmaz.
Bismillah.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Normal yani. Sen buna bakma.
Mesela. İtin daha hızlı git.
Enişte korkma, ben seni tirerim ya.
Sen kendini tire yeter.
He. Öyle bu öyle rastgele konuşmaya benzemiyor işte. Enişte dikkat et kendine.
Az yan yattı gibi.
He. Bak her an devrilebilir, dikkat et.
Hop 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 kafamdan gidiyor.
Kendini atıyor mu bağlım enişte? Ulan sen. <laughs>
Hey! Tamam dur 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 dur.
Haydi.
Dur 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 gönderme tamam. Yeter yeter.
Devam devam ya.
Yeter ya. Yeter oğlum midem bulanıyor ya.
Aa. Ya.
Yok yok çok güzel, heyecanlı enişte.
Aa. Darılırım bak.
Ne oldu enişte, iyi mi?
Bir daha bir daha.
Yok yok.
Bir tur daha.
Yok.
Allah aşkına.
Yok.
Ne oldu? Dilin tutuldu herhalde he?
Bir tur daha.
İntikam böyle alınır işte enişte. Benimle uğraşma.
Ha.
Sana sorarım ben sana sorarım.
He. He. Benimle uğraşma.
Ha.
Üçümüz aynı yere mi iniyoruz?
He. Öyle korkma enişte. Rahat ol.
Pabucuk diye.
Rahat ol sen. Nasıl gördün, iyi mi?
İyi.
He. Bak yükseldik sırada bak denizi görüyorsun, gördün mü? Demin tırstıydın ama şimdi bak denizi gösteriyorum sana.
Çok güzel görünüyor. Evet.
He. Bak gemileri falan gördün mü?
Bu kalkış hayır alamet değil.
Yok yok bir şey olmaz.
Ya bunlar hızlı değil bu. Bu böyle.
He iyi iyi. Bak gördün mü?
Ya.
Balık tutanları izliyoruz.
Evet. Kısmette iki sevgili gibi kaynımla Atlı karıncaya binmek de varmış arkadaşlar.
Bu atlı karınca değil ki.
Ne? Yürüyen eşek mi? Atlı karınca.
Atlı karınca mı bunlar?
Dönme dolap ya.
Dönme dolap.
Dönme dolap bu.
Öyle mi? <laughs>
Bir de Niğdelindiği kaskas diyorsun, ismini bilmiyorsun ya.
Evet arkadaşlar.
Sen biraz...
Malın iyisi koyun. Adamın iyisi kayınmış. Aldım kaynımı gördüğünüz gibi. Bendeki kadere bak ki herkes manitasıyla neydi bunun adı? Dönme dolaba biner.
Tamam da sen mi getirdin beni bura, ben mi getirdim seni?
Ben de şöyle
Ben getirdim seni bura.
orangutan, şempanze <laughs> nasılsa benim kaynımda öyle bak gördüğünüz gibi. Nesli tükenmekte olan kelaynatlar gibi.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyiz ya.
Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Bunlar gene bir şey düşünüyor. Ben zaten... Hayda.
Aa, ceyran mı kesildi?
Ne oldu ya? Ne oldu? Aa, elektrik kesildi. <laughs>
Lan oğlum gerçekten şanssız bedeviyi
Enişte sende bir problem var ha. Ya ben sana binerken dedim ki şükür et dedim.
çölde kutupayız.
Şükür, az bir şükür etmesini bilsen.
Lan otur.
Elektrik mi? Hay aksi. Nasıl oldu acaba? Ne yapacağız burada?
Ceyran gelme.
Bugün inebilir miyiz buradan?
He.
Lan şey dun dengeyi bozacaksınız ya.
<laughs> Dengeyi bozan kendini bozar abi. Nasıl yapacağız? Burak nasıl yaparız? Aa geldi.
İniyoruz.
Aa.
Ne oldu yine?
Gene
Korku sardı herhalde seni.
İndik, iniyoruz.
Yüreğin efil efil diyor.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Herkes manitasıyla buna bin, dönme dolaba biner. Bendeki şansa bak ki orangutanın omuzunu elime atmışım. Yanımda duruyor gibi hissediyorum. Nesli tükenmekte olan kelaynat gibi. Yanımda arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya işte sen sevinmen lazım. Bak seni eniştem olarak buraya getiriyorum ki kurban paralarından harcıyorum sana.
Hayır.
Gezdiriyorum. Böyle yerleri gösteriyorum.
Arkadaşlar, değerli dostlarım, gördüğünüz gibi çocuklar gibi dönme dolaplara, yürüyen tenikelere, koşan atlara, çarpışan arabalara bindik. Şimdi herhalde bu son dönüşümüz. Virajı aldık geliyoruz.
Çünkü yüreğin gürp gürp atmaya durdu.
Evet.
tansiyonun düşmeye başladı.
Tansiyonun yükseldi senin herhalde.
Evet arkadaşlar, sen hayatında böyle atlı karınca mı gördün? Eşekten başka bir şeye binmemiş bir adamın, eşekten başka bir şeye binmemiş bir adamın konuş.
Ben çok bindim buna, sen rahat ol. Senin görmediğin yerde çok bindim ben buna.
Nereye bindin? Nerede? Rüyanda mı?
He, sen daha yeni biniyorsun işte, bunda kaynığın sayesine biniyorsun.
He.
He.
Sahi arkadaşlar,
He.
gören de medeniyetin beşiğinden gelmiş zanneder. Köyden indi şehre şaşırdı birdenbire.
Son turlara gelirken Kanalımıza
Abone olmayı, beğenip likelamayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni takip edin. Bilmem bu öküzü ister takip edin, ister takip etmeyin.
Bizde de inişte enişteye binilir, yokuşta yok inişte inilir, yokuşta binilir.
Aynen.
He.
Malın iyisi koyun, adamın iyisi kayınmış arkadaşlar ona göre. Evet.
gördüğünüz gibi Mersin manzarası.
Gördüğünüz gibi Mersin manzaralı marina.
Ha. Şu adamın ayağı yere bassın yoksa baksana. Bu soğukta.
Dili neyi tutuldu bunun ya?
Allah Allah. Of be.
Enişteyi neredeyse kaybedeceğiz. Dili tutuldu ya.
Evet arkadaşlar, bu artık final oyunumuz. Final oyunumuzla kapanışı veriyoruz.
Evet.
Burada en az basketi atan, yani daha önce karpuz salladınız mı?
Bu topu görse karpuz zanneder. Ben atarım. Baskette oynamışlığım var.
Ben halde çalıştım, ben süper karpuz atarım.
Ha.
Bakacağız kim güzel karpuz atar.
Bakacağız bakalım şimdi. Böyle göreceğiz bakalım.
Göreceğiz bak ha. Pompon, Dubai yok. Sen bizi civata gördün sattın bana.
Bak. Bakacağız. Göreceğiz.
Bakacağız bakalım. Baskette kim çok top atarsa o kazanıyor. Az atan
<laughs> Benim
Ulan ey.
dondurmayı söylüyor.
şey İmalettin ilçe başkanı Turalettin Kaya.
Kozalak.
He.
Kozalak. Sen topu görsen karpuz. Bunlar karpuz değil ha.
Hı.
Bildiğin basket topu.
Ben her gün oynuyorum.
Göreceğiz. Dondurmasına tüm ekibe.
Dondurmasını.
Arka taraf.
Ben her gün oynuyorum topu.
Bütün ekibe, kameramanlar da dahil.
He.
Bütün ekip arkadaşlar kaybeden dondurmayı ısmarlıyor. Vur gelsin.
Şimdi bir tane fazla top var, o da elimde.
Buradan mı atacak?
Onu da dengelesin diye, dengeler şaşsın diye dayımdan tarafa atacağım.
Buradan atacak ya.
Çaktırmadan bırakıyorum şimdi. 1-1. Kaç kaç oldu? 18. 18-18. Dayıma ekstra süre basıyorum. Evet.
Evet.
One of the years, ladies and gentlemen.
Ben centilmeni <laughs> kazanan.
One of the years kazanan İzzet Emmi.
Ben ne dedim arkadaşlar? Bu topu görse karpuz zanneder. Bu dana ne anlar toptan toptan?
Buraya gene de fazla top atmamıza rağmen biz bir hile yapmıştık.
Yine de ben.
Fazla top atmamıza rağmen gene de
Ne oldu? Ne oldu cicim?
Bir şey olmadı.
Acıttı mı?
Yok.
Evet. Aslanın elinde vapur sopası.
Ben bunun acısını senden çıkarırım, kafanı yorma sen.
Ağlama kayınçom. Girdi toplar potaya. <laughs>
Ben bunun acısını senden çıkarırım, kafanı yorma.
Nasıl çıkardın? Ha, çıkarttık acısını. Kaç fark attım?
evet.
Kaç fark attım?
34'e 21.
<laughs> Bu arada fark arkadaşlar. Klas fark.
Evet, şimdi dondurmaya gidelim.
Evet. Dondurma yiyelim. Dondurma gibi buz gibi olasın inşallah. Haydi.
Güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dayım söz verdiği gibi dondurmaları aldı.
Ulan kornet mornet yok muydu? Bu muydu ısmarladığın dondurma?
<laughs>
Kesene bereket yine de. Vay, bak hele. <laughs>
Sen de onu yiyecek ağız var mı enişte be?
Bu ne az değil mi?
Ölçüsünü ver de demirçiye yaptırayım onu bir.
Evet. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.